Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuşçu Bey Roleplay'deyiz. Yanımızda Tayrnok var. Tayrnok bana bak. Ne haber lan? İyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Kötü mü?
Ne yapıyorsun lan? Tavukla mı döveceksin?
Güzel. Evet. Burada şey açtık. Sen söyle.
Meyhane.
Kaç?
Aynen.
100K mı?
Şimdi sırayla al. Sırayla al milleti.
Seni öldürürüm lan.
Silahı bırak. Ver silahı.
Öldürürüm.
Silahlı içeri almıyoruz.
Sen bırak.
Beyler hadi sırayla gelelim şimdilik. Buyurun bir masaya oturun. Oturun masaya. Yalnız o masa değil, bu masa.
Oturayım. Şuraya oturayım.
Var mı başka gelen giden?
Bakalım bu fiyatlara.
Sen bir duyuru yap. Açıktır diye şeyimiz.
Oo. Bakar mısınız?
Evet. Ne istiyorsunuz? Burada yazmaktadır menümüz.
Bana 100K'lık içki getir.
Tabi. Oğlum buna 100K'lık içecek getir. Siz ne istiyorsunuz?
Hangisi?
Şu siyahlardan buyurun, siyah.
Kaç tane?
Abi bana her şeyden verir misin ya?
Oh, iyi ki sigara getirmişim.
Her şeyi.
Usta bakar mısın?
Evet, çok kötüyüm, bana her şeyden verir misin?
Usta yasak değil değil mi bu?
Efendim. Yok. Tabi veririz efendim.
Eyvallah.
Biraz bekleyin. Sen şuna içkilerini ver, ben şuna her şeyini
Kim istedi?
Oh oh, gılık gılık çok güzel.
Şöyle beyefendi.
İçkileri 100K'lık istemiştim. Öf öf, içkilere bak be. Maşallah.
Olmasın size bu kadar dokunuverin.
Yok yok, hiçbir şey.
hepsinden birer tane
Tamam, siz bilirsiniz.
Hiçbir şey olmaz ya.
Hepsinden birer tane verdim efendim.
Oh oh, çok güzel çok güzel.
Buyurun.
Buyurun masaya oturun bir. Masaya oturun.
Ne istemişsiniz? Kaç tane? Kaç adet veya hangi?
Alkol. Ben ona direkt vereyim alkol. Buyur canım alkol. Ha, bir tane fazla kaçmış.
Salata alalım.
Bu arada burası kendi serverım.
Usta bakar mısın? Viper usta.
Onu da söyleyeyim.
Buraya 100K'lık daha bir içki, 100K'lık.
Salata olarak bu var.
100K'lık da. Oh oh. Piskiler, şaraplar, oh mis.
Siz başka bir şey?
Bol veriyorum.
Var mı da başka bir şey?
Bizden olsun bu. Alın. İkramiyeniz olarak da.
Bunlar çok güzel bakın. Taptaze.
Çok güzel, çok güzel.
En tazesinden.
200K'lık içkiyle kafa buluyorum be.
Zenci ayran ister misiniz?
Zenci ayran ister.
Bu kadarla zıkkımlanmam inşallah.
Beyler zenci ayran da satıyoruz. Zenci ayran da satıyoruz. Bakan yok. Sen paralar bir şeyler yaparsın. Toplarsın falan. Başka bir şey var mıydı?
Yok abi de bizim borcumuz ne kadar borcumuz?
Arkadaşa hesabı verelim. Her şeyden birer tane aldım. Siz başka bir şey ister miydiniz?
40K alalım bunu.
Sizin borcunuz 40K. Şu arkadaşa ödeyin.
Tabii beyefendi gelin.
İki türlü ödeme yöntemlerimiz var. Bir arkalı, bir de paralı.
20K'da bahşiş, hadi bay bay.
Teşekkürler.
Başka bir şey?
Bir daha bekleriz.
Yok, teşekkür ederim.
Liralar bitsin söylerim.
Şöyle bir şey, şöyle şeylerimiz de vardır.
Hadi eyvallah.
Mantar. Şöyle şişeli olarak da satıyoruz. Şişeli olarak.
Yok yok.
Şey, bardakta da veriyoruz. Evet. Bu arkadaşın borcu ne kadar?
Beyefendi birer çıkarın öyle gelin.
Buyurun efendim. Oturun şöyle bir yere.
Bir şey soracağım.
Usta bakar mısın? Vifur usta.
Evet.
Ben 10 tane içki
Derdimiz.
Burayı bir 100K'lık daha içki.
istiyorum. 10 tane içkiden al. 10 tane içki.
Tamam.
Heh. Tamam.
En ağırlarından olsun.
Hı.
Oh mis ya, kafam güzel.
İkinci hayır.
Tabi ödemeden gitmek. Ha? Ne öyle?
Ben hesabı ödeyeyim.
Tabii. 500K.
Al onların parasını.
Ben 300K'lık içmiştim ama.
500K olandan.
Tamam 400K.
300 300K'lık
500 alandan
350 olsun.
içmiştim.
500.
Allah ben üstümde 300 var ya.
300 o zaman.
Tamam atıyorum.
Ben direkt tüm çantamı atayım, siz teker teker paraları alın.
Ne yaptın lan?
Paraları topla işte.
Hepsi sizin olsun, hepsi. Tutun, ben kullanmıyorum.
Ne oluyor amına?
Eyvallah.
Adam orada kaldı. Adam orada kaldı. Çıkarım onu.
Al kaldım burada. İmdat, yardım edin.
<laughs>
Kaldım burada, lütfen yardım edin, İmdat.
Açma açma.
İmdat. Kaldım burada.
Daha var.
Kaldım burada.
Şiir parola. Parola.
İmdat.
200K attım.
Parola bok. Bok. Parola Viper.
Evet deniyor işte bu da parola.
Hadi.
Ya kaldım burada.
Paraları ver. Para ver para. 200K'ya çıkartalım.
Ya 300K verdik, yetmiyor mu?
Kapı açıldı.
Tamam, ben de özel güçlerimi kullanır
Kapı
Kanı
çıkarım.
açıldı.
Ha, açtı.
Kapandı.
Açılsın. Aç.
Aç, ben içeriye geri çekerim.
Açar mısın lütfen?
Yemedim.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Bir salın artık bak, salın.
İçeride hala.
Hala içeride mi? Tamam anlaş. Aa nereye gitti?
Ya yeter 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 yeter. Ne yapıyorsun acaba?
Yok mu şöyle gel.
Canım sıkıldı.
Allah Allah.
Lan bu gene o ara adamın arada.
Hı. Oha. Ne öyle?
Benim de canım sıkıldı ya. Ne yapsam acaba?
Al müessesenin ikramı olsun.
Bir tane bana sık.
Kardeşim al müessesenin ikramı olsun.
Sıkabilir miyim adamı?
Oha, zengin oldum lan ben.
Çok sağ ol. Oha, füze ateşledi hayvan.
Gel gel, müessesenin ikramı var.
Gel ben de içeyim, sen de iç. Beraber.
Arkadaşlar para dağıtıyoruz.
Sen uzaklaş.
Gelin bakayım.
Uzaklaş kafanı.
Herkesi çekeyim mi oraya para dağıtayım?
Gel gel şu kapalı odaya çek. Kapalı odaya.
Çuppa çuppa kafam çok güzel oldu.
Tepele tepele.
Oye kafam çok güzel.
Şimdi gel her kimi
Bak.
Kafam çok güzel oldu.
bulduysan çek. Ben paraları hazırlayayım şurada ayarlayayım.
Amca!
Nasıl geçiyoruz?
Kafam çok güzel.
TR
Evet, bayağı toplamışız.
Ayronuk amca kafam çok güzel.
Şuraya koysana ilk önce paraları.
Kafam çok güzel. Oha paralar bak. Adam para sıçıyor. Oha. <laughs>
Evet, işte bu kadar topladık. Oğlum tam buraya koysaydın da bol gözükseydi.
Aa. Lan füze atma.
Gelen alıyor, event yap. Bir de koyalım bari.
Ben direkt kendimi öldürüyorum.
Ulan.
Gel bakayım sen gel gel. Gel gel. Sen ilk önce bir silah ruhsatını göster. Silah ruhsatını göster.
Tamam şimdi kimi bulduysan çek buraya. Toplasın buradaki her şeyi. Şunları da boşalt. Bunları da boşaltıyor.
Silah var mı üzerinde?
Ha. Ne yapalım?
Herkes aynı yere çekme komutu vardı. Unuttum ya.
Ben hiç
Çekiyorum. Hazır mısın?
Bir dakika.
Bunu da bulayım.
Bir dakika. Hazır. 3, 2, 1 çek.
bilmiyorum.
İşte koduna bak.
Kerem şunu al, Kerem şunu al.
Seri bakalım. Bir kit tekelci daha dökelim buraya. Bol olsun.
Abi zaten bende.
Bol olsun. Ne oldu lan? Biri yeri temizledi. Kanka. Bir yeri temizledi biri. O temizleyeni bul lan. Oğlum biri yeri temizledi diyorum. Neyi çekeceksin? Hiçbir şey kalmadı.
Geri çek.
Ben şuraya bayağı bir 37 207 spamlayacağım. 1000 tane. Allah.
Ne haber?
Bırak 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 bırak.
Ne haber?
Bırak bak.
Oha oha paralara bak. <laughs> Oha. Paralara bak. Oha. Parada yüzerim birazcık. Oh, parada yüzüyorum resmen.
Kerem'i de çek, Kerem'i de çek. Toplayın. Kit tekelci. Kit tekelci çekip
Lan burada benim 300K'lık param var lan. İşte benim 300K'lık param var.
<laughs> oyun kasıcı.
Kaç kişi var? 2, 4, 5, 6.
Evet. Çabuk kasmadan toplayın. Beyler herkese var. Toplayın, topla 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 topla. Çok güzel topluyorlar ya.
Dur birazını toplayıp craftlayacağım. Bu adam koştu.
Kanka şey yap. Kit tekelciysek çek hepsini.
Bak şimdi bak paraları spamlayacağım. İnşallah oyun çökmez.
Çünkü kanka yapma yapma. Burada ben 2000 tane 2000 tane para spamladım.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Oğlum ne yaptın? Kasacak kasacak. Ben de toplayayım bari.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Ay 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 ay.
Hazır mısın?
Topla hemen şunları kasmasın.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yapma yapma.
Allahu Ekber.
Yapma yapma.
<laughs>
Vallahi adamlar.
Yeter yeter.
Ben oh rahatlayacak birden bak şimdi. Oh.
Oyun dondu lan.
Ha,
Oh be. Bunları 101. Ben bunları 101.
Az daha oyun çekiyordu.
var mı yetmeyen? Tamam. Daha da yapma.
Ha, bir dakika Red Reaper. Bir dakika ben sana bir şey soracağım. Bir dakika dur bir.
Ha, sor 10K var bu.
Şimdi ben senin Discord'da 50 tane invite yaptım. Salak. Salak var.
Red Reaper.
Yazdım yazdım, özelden yazdım.
Tamam.
Çıkayım mı ben? Red Reaper çıkayım mı?
Odadan çık, bir işim var.
O da olur. O da olur. Red Reaper o da olur.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıda vereceğim şeyden, linkten bu sunucunun IP portu ve sunucu
Bak onu verebilirsin. Verebilirsin onu. Ver onu ver. Evet.
sunucu IP portu linki, Discord linki falan hepsini şey yapacağım size, aşağıda belirteceğim. Böyle siz de böyle dolar satın almak istiyorsanız aşağıdaki satış Discord'uma gelip
Özelden yazdığın şeyi verebilirsin.
oradan şey yapabilirsiniz. Siz de alabilirsiniz çok ucuza.
Verebilirsin.
Ve alıyorsunuz ya, o paralar boşuna gitmiyor yani. Bunları biz bağışlıyoruz. O yüzden paranız da boşuna gitmiş olmuyor, sadaka oluyor. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum bırakmayı da unutmayın. Kuşçu Bey Roleplay'e gelmeyi gelebilirsiniz. Kurucusu benim. Bay bay.